Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestane Cami Sokağı'ndan Yörem Mobilya'nın, Bebek Her Şey'in ve Zera Halı'nın önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün Afrika menekşeleriyle başladım arkadaşlar. Menekşeler gelecekti, ne zaman gelecek diyenlere geldi arkadaşlar. Çok güzel, hepsi birbirinden güzel, tazecik. Şöyle göstereyim. Fırından yeni çıkmış ekmek gibi, simit gibi diyeyim size arkadaşlar. Şöyle çok güzeller. Şu renkleri var. Bunlar yetmiş beş arkadaşlar. Şöyle devamı burada. Şöyle göstereyim. Çok güzeller. Gerçekten çok güzeller. Şu şekilde. Şöyle kasadan alttan tekrar şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Çok güzeller. Çok tatlılar ya. Allah'ım. Hani ekrandan şey gözükebilir ama gerçekten çok güzeller. Mesela bunun or, hani e, pembemsi gibi etrafı mor gibi. Hani böyle çok tatlı, kendinden böyle desenli gibi, çok güzel. Şöyle göstereyim. Geri dönüş yapmadı diye teyzem üzülmüş. Teyzem mi kim bilmiyorum ama ben e, ayırdıysam ayırmışımdır. Şöyle göstereyim. Burada söğüt begonyalarımız var. Ankara begonyalarımız var. Çınar begonyalarımız var. Böyle çilli begonyalarımız, yağlı begonyalarımız. Maçulatamız bu hafta yok. Adana çillisi var. Şöyle göstereyim. Ee, Çınar yüz on, yağlı yüz lira. Ee, Ankara ve Söğüt çilliler seksen beş. Şöyle göstereyim efendim. Burada e, kılıcımız var yüz lira. Benjamin'imiz var yüz, yüz yirmi. Deve tabanımız var yüz elli. Şeflorlarımız var yüz elli. Şöyle buraya önce bitireyim. Şakayıklarımız yüz lira, soğanlıdır. Şu şekilde göstereyim. Hepsi tomurcuklu, taze. Şöyle İzmir güllerimiz var. yüz lira efendim. Burada özel türlerimiz var. Ee, birisi mesaj yazmıştı. Şu arkadaşlar, fotoğrafta gösterdiği özel tür şu pembe olan. Diğeri de sihirbaz sardunya şu. Yani, yani tam ekrandan gördüğüm kadarıyla bu mevcut. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Çınar sardunyalar, yıldız sardunyalar, astritler, dekoratifler, bunlar yüz elli. Bu e, Tayland millileri yüz lira. İki rengi geldi. Ebrulisi ve koyu, şöyle pembesi, koyu değil, şu şekilde pembe arkadaşlar. E, eforbiyalarımız var yüz altmış beş. Şu şekilde göstereyim. Küpelilerimiz yüz lira. Burada e, uyku çiçeklerimiz yetmiş beş. Şöyle dikenler, bu e, Hollanda milisi yetmiş beş. Küpelimiz yüz lira. Şu şekilde göstereyim. Sindirellerimiz altmış. Arap küpesi yüz lira. Burada e, para çiçekleri var. altmış. Mum çiçeklerim sadece şu var özel tür burada. Diğerlerini bakayım. Burada başka yok. Başka yerde yoksa. Bunlar seksen beş. Bu yüz lira. Şu yüz lira arkadaşlar. Şu yüz lira. Şu iki yüz. Şu yüz lira. E, falçata yetmiş beş. Şunlar e, şöyle göstereyim yetmiş.
Şöyle şunlar yetmiş arkadaşlar. Kalp kalbe karşı kırk beş. Şurası kırk beş. Bunlar var altmış beş. Böyle kırk lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim efendim. Ha, aranjmanlarımızı göstermedim şöyle. Bunlar dökülür mü bilmiyorum. Taşlar falan taşırken. Şu şekilde. Burası otuz arkadaşlar. Bu o, leş kaktüsün bordo olan bir iri açanı. Şöyle göstereyim.
Kalıyor satılıyor. Hepsini dağıtıyorlar. Dolduruna göre al, kamu alan yiyen
Şu şekilde. Hızlı geçiyorsun diyorlar. Haklısınız. <laughs> Doğrudur. Ben de işim çok olduğu için arkadaşlar inan ki <laughs> şöyle göstereyim.
Vardı dergisi. Sıra pilavlara baktım çok vardı falan. Dedim pilavları
Şu şekilde.
Evet. Aynen. O
Şu şekilde. Şöyle. Şöyle duvar çiçeğimiz var. iki yüz. Yine deve tabanlarımız. Kalette duvar çiçeğimiz var. Burada kohleramız var. yetmiş beş. Petunyalarımız var. Şu şekilde göstereyim efendim. Burada e, duvar şey, antaryumumuz var. yüz lira. Şöyle var. seksen beş arkadaşlar. Kırmızı ve açık pembe mevcut. Şöyle morumuz bu şekilde. Bundan sonra canlı mor çok zor arkadaşlar. Yerinde yok. Yeni dikimler bunlar. Şu kırmızı. Karanfillerimiz altmış. Kırmızı ebruli. Şu şekilde göstereyim efendim. altmış. Madagaskar yaseminimiz var. Kırmızı yaseminimiz var. Araka salon çamımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada margaritamız, kavuçuğumuz, e, klasik alacalı siyahımız var. Burada küçük mini siklemenlerimiz var. yetmiş beş. Şöyle göstereyim. Yerli kalanşolarımız var. altmış. Şöyle göstereyim efendim. Büyük sıklamenlerimiz yüz lira. Burada e, nanemiz var. Mercan köşkümüz var. Europsumuz var. Biberiyemiz, lavantamız var arkadaşlar. Burada on bir aylarımız var. Şöyle göstereyim. <coughs> Elhamdülillah. Burada açelyalarımız var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde yine de büyük deve tabanlarımız var. Burada mavişlerimiz var. yüz lira. Açelyamız yüz lira. Siklemenimiz yüz lira. Ee, ithal kalanşolarımız yüz lira. Şöyle göstereyim efendim.
Burada çuhalarımız var. Fide. Şöyle göstereyim efendim. Bunlar biz torbayı fide diyoruz. Şöyle göstereyim renklerini. Burada yine var. Yaprak güzellerimiz şu şekilde var arkadaşlar. Çok renk şu anda yok. Yani fazla üretim yok. Bir iki kişi de var şu anda. Onun için fazla renk seçeneği yok. Havalar ısınınca e, yeni onlar daha çok olur. Renkleri. Yılbaşılar şöyle göstereyim. Bunlar doksan lira. Şöyle göstereyim. Kılıçlarımız geldi. Yeni geldi. Bunların fiyatlarını sormam lazım. Ee, kılıç Şenol. Neyse duymuyor benim müşteri var. Kelebek cananlarımız seksen. Şöyle göstereyim. Bu taraftaki e, sardunyalarımız seksen arkadaşlar. Üstü bitireyim. Şöyle e, sakız sardunyalarımız, kelebek cananlarımız. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bunlar seksen. Şöyle. Şu şekilde göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Burada e, şep boylarımız var kokulu. Katmerli, katmersiz. Şöyle göstereyim. Mis gibi kokarlar. Yine çuha devamı var arkadaşlar. Itırlarımız var. Yerli karanfilimiz var. Bodrum papatyamız var. Çelebilerimiz, yılın ilk çelebileri çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine küpelimiz, kufai nazili basmamız. Burada kurdelemiz, para çiçeklerimiz, yeşim ağaçlarımız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, karşı taraf göstermedim değil mi? Tamam. Burada e, sümbüllerimiz mis gibi kokuyorlar. Beyaz, sarı, pembe, mavi, mor renklerimiz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mis gibi kokuyorlar. Burada e, küçük hanımlarımız var. E, şöyle söğüt begonyamız var. Ankara begonyamız var. Cam güzeli katsız. Şöyle yeni yine cam güzeli var. Şeker begonyaları, cam güzeli katmerler. Şöyle göstereyim. Mavişlerimiz şöyle geldi arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkıyorlar. Arap küpeleri yine yüz lira. Şöyle göstereyim. Ee, burada yine e, sakız sardunyalarımız var. Renk belli değil. Kelebek, pardon, sardunyalarımız var. Renk belli değil. Bu da bahar dalı yörük gelinlerimiz var. Burada e, Emel hanımlarımız var.
Burada kelebek cananlarımız var arkadaşlar. Grevilyalarımız. Şöyle kamelyalarımız katmerli arkadaşlar, göstereyim. Çok güzel tomurcukla iriliyor artık. Mercan köşkümüz var. Cam güzel, şey pardon, Japon gülü e, bodur yok arkadaşlar, sormuşlardı. Katmerli kırmızı var ama bodur değil. Normal. Burada yine e, fidelerimiz var. Şu şekilde göstereyim. Aloe vera var, greville var, yaban mersini var. E, bahar dalının pembesi var. Yine kalançolarımız şöyle gösterelim arkadaşlar. E, şu sarı olması lazım arkadaşlar, mum çiçeği. yüz lira. Şamadorlarımız var. Buradaki dikenler taşları, yani Hollanda mileri. Burası yetmiş beş. Burası kumkat arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yedi veren. Muhteşem. Burada e, dağ çileğimiz var. Limon çamlarımız var. Burada e, yoğurt kepçesi deriz. Bahçe galası. Peperomiyalarımız. Poligalalarımız. Defnemiz. Arap yaseminimiz. Şöyle göstereyim. Fırçamız. Ee, burada poligalalarımız yine. Burada Melisa'mız, Parlak Mustafa'mız, Hanım Küpesi, Bodur karanfiller, çileklerimiz. Burada kartopu var. Burada mercanlarımız var. Burada yap yaprağı güzellerimiz var ve gombillerimiz, biberiyelerimiz. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.